Evet, dedim ki madem bugün bir video yaptım, bir video daha yapayım. on üç Temmuz Çarşamba iki bin yirmi iki videonun başlığı Karl, Oscar ve iPhone oyunları parantez Gameloft. Evet. <clears throat> Şimdi Atari şirketini ve hem konsol hem makine Atari'lerini ben yaptım ve şirketimin yaptığını söyledim. Tamam, Mel ve G'ken anladın mı? Şimdi benim burada e, aslında Karl, Mel ve G Atari oyunları diye de bir e, video gelebilir. Orada Street Fighter olsun, e, Mario olsun, anladın mı? Sanırım bu ikisi özellikle benim bizzat yaptığım oyunlardır, anladın mı? Ama başka da var. E, tamam mı? Şimdi o ara Atari oyunları nasıl yapılıyordu? Şöyle. Şimdi önce terminaller vardı. Öncelikle terminaller programlanarak terminallere resim yük-, yükleme kabiliyeti eklenilirdi. Böylelikle e, terminallere, yani bilgisayardaki terminallere resimler yüklenebilirdi ve bunun üzerinden Atari oyunları geliştirilirdi. Şimdi Merve G'ken o ara şimdi o Atari oyunlarındaki görseller de şöyle yapılırdı. Elle yapılırdı. Yani bildiğin kağıda elle çizilir, anladın mı? Sonra onun fotoğrafı çekilir. İşte bu bilgisayara aktarılırdı. Aktar-, bilgisayara aktarılınca terminale aktarılır ve sonra programlama yapılırdı, anladın mı? Yani o ara bu Atari oyunlarının ortaya çıkma aşamasında ressamlar, anladın mı? Çok önemliydiler, anladın mı? Neredeyse o görselleri ressamlar yapıyordu yani, anladın mı? O yüzden o dönem Merve G'ken o dönem e, diyeyim, e, ressamlar önemliydi bu nedenden ötürü yani. Orada olay öyle yürürdü hani. Eline bir bilgisayar mı geçti? Önce bilgisayarı açardın. Orada birkaç kod yazardın. Terminal var. Terminale resim yükleme özelliği eklerdin, anladın mı? Sonra ressamlara gidip çizdirirdin. Oyunda hangi görseller olur onları çizerlerdi. Sonra onu eklerdin filan. Sonra bu görseller bilgisayara aktarılarak oyunlar yapılırdı. Bu ilk başlarda, o ilk aralıklarda aslında bir ara böyleydi ve e, bu şekilde de birçok e, hem konsolda hem sanırım makine Atari'lerinde, anladın mı? E, oyunlar böyleydi o ilk aralıklarda. Şimdi sonradan biz Unreal Engine'i geliştirdik, anladın mı? Unreal Engine'i şirketim ve ben, anladın mı? iki D oyun yapma programıydı ki bu Unreal Engine aslında çok gelişmiş bir programdı, anladın mı? O ara dönemin en gelişmiş programıydı. Sonra Gken üç D teknolojileri vardı. O yüzden biz bir oyun programı daha yaptık, anladın mı? Yaptığım bu oyun programı üç D oyunlar da yapmaya yarıyordu. Biz bu oyun programı aldık, Unreal Engine'i ekledik. Yani bu o ara Gken Unreal Engine, Engine'le hem iki D hem üç D oyunlar yapabiliyordu. Sonra bu programın ismi Unity üç D'ydi. Sonra bu programda biz piyasaya sürdük. Anladın mı? İlk versiyonu için diyeyim. İlk versiyonda bu Unity üç D'yi hani bizim geliştirdiğimiz bir şey diyeyim. Anladın mı? Piyasaya sürüyoruz diyeyim. Anladın mı? Ee, ve sadece üç D oyunlar yapılabiliyordu ama bu ilk zamanlardaydı. Şimdi şöyle bir durum daha vardı. Şimdi ben e, şimdi Oscar, Gken Oscar Isaac nasıl oldum? Dünyaya düşen nükleer bombalar adlı video var. Gidin onlar oraya bakın, anladın mı? Onun dışında e, Karl(Oscar eski yeni iPhone adlı video var. Oraya da bakın, tamam mı? Şimdi şöyle oluyor sonrasında. Ee, şimdi Unreal Engine programı artık hem iki D hem üç D programlar yapılabiliyordu, oyunlar yapılabiliyordu. Hem de kütüphanesi ve özellikleri çok gelişmişti. Ama şöyle ki Unreal Engine'i bir C D'ye veya bir U S B'ye aktarılamıyordu ki Gken U S B'de vardı, tamam mı? Ee, yani Unreal Engine'i bir C D veya U S B'ye aktarmak imkanı yoktu ama Unity üç D'yi bir C D veya U S B'ye aktarılabiliyordu. Şimdi Unreal Engine'i neden U S B veya C D'ye aktaramıyorduk? Ee, şimdi şöyle, önce bir cihaz yapmak gerekiyordu. Programı, Unreal Engine programı o cihaza aktarabiliyordun. Sonra bir daha bir cihaz yapmak gerekiyordu. O cihazdan da o cihaza aktarman gerekiyordu. Ondan sonra farklı bir cihaza, ondan sonra U S B ve C D aktarılabiliyordu Unreal Engine programı. Bu güvenlikten kaynaklı olsa gerek ama ben de bu iki cihazda vardı, anladın mı? Ama biraz e, yer kaplıyorlardı. Çünkü şimdi şöyle olacak. Ben Unity oyun programı alıp bir U S B ekle, aktaracağım. Sonra gidip benim yatlar vardı. Yatların bir tarafına saklayacaktım bu U S B'yi. Şimdi ben Oscar Isaac olunca gidip o yatı bulup, anladın mı? O yattaki o U S B'yi alacaktım. <laughs> Sonra işe koyulacaktım. Ve o U S B'm dediğim, anladın mı? İşte programlar vardı yani. Tabii işte içlerindeki biri de Unity üçte oyun programıydı. Ama dedim bu yani benim şimdi şöyle, tamam, mesela ben şimdi ben Oscar Isaac'ken kaç tane oyun, e, mobil için oyun yaptım. Mobilden kastım iPhone'lar için yaptım bu oyunu. Şimdi ben bizzat doksan civarı oyun yapıyorum. Bu oyunların hani yapımında bizzat emeğim var şeklinde söyleyeyim. Ve neredeyse hepsini Unity üç D ile yapıyorum. Anladın mı? E, ve benim mobil oyun markam da Gameloft'tu. Oscar Isaac'ken kurdum Gameloft'u ama resmi bir şirketten ziyade e, mobil oyunlarda görünen bir logo da olabilir. Anladın mı? E, Gameloft'tu yani benim orada okudum ve iPhone'larda bulunan o doksan oyun e, bizzat Gameloft'un oyunu. Yani benim bizzat yaptığım oyunlarda ya da ekip kurmuş da olabilirim buralarda ama hani bizzat yapıp bizzat yaptırmış ama yine yapılabilmesine de orada şey olarak katkım olmuş oyunlarda, anladın mı? doksan civarıydılar. Onun dışında ben hani bu iPhone dedim, eski yeni iPhone videosuna bakarsanız orada iPhone nasıl geri aldım, neden aldım, ortaya ortaya çıkardım iPhone ürünleri nasıl ürünlerde bahsettim. Şimdi ben yine iPhone'u aslında çok öncelerden kurduğum bir e, telefon markası ve şirketti. Gken'de dokunmatik iPhone'lar yapmıştım. Ama Gken yaptığım dokunmatik iPhone'ların sanırım kamerası yoktu. Şimdi Oscar Isaac'ken hem kameralı hem dokunmatik iPhone'lar yapmıştım, anladın mı? Onu da o şekilde söyleyeyim ama e, ben sanırım tuşlu iPhone'lar da ürettim. Anladın mı? Tuşlu iPhone'ların sanırım kameralı versiyonları vardı. Anladın mı? Ama dokunmatik iPhone'lar da üretmiştim. Onların kameraları ne yok sanırım. Gken için diyorum, anladın mı? Ee, tabii iPhone'u Merken mi Gken mi konu oraya bir şey demiyorum. Gken de iPhone'lar üretiyorum yani, anladın mı?
İşte Oscar Isaac'ken aslında ben Moon, Moon, Moon Knight e, dizisini çekmeden önce, anladın mı? Benim yirmi beşe yakın ben Unity üç D ile oyun programı geliştirmiştim. Ondan sonra Moon Knight Oscar <laughs> e, Moon Knight e, filmini çekiyordum, anladın mı? E, yani Moon Knight filmine başlamadan önce aslında ben Unity üç D ile yirmi beşe yakın oyun, mobil oyun yapmıştım, anladın mı? Onu da o şekilde söyleyeyim. Sonra Moon Knight'ı falan çekiyorum. İşte benim hani bizzat yaptığım mobil oyun sayısı Gameloft amblemli e, logolu, anladın mı? E, doksan bir küsürü bulacaktı, anladın mı? Bunların hepsi iPhone, iPhone telefonlarda vardı. O ara e, işletim sistemi önemsizdi galiba. İşletim sistemi bir adı yok sanırım Oscar Isaac'ken, anladın mı? E, ama öyle yani e, vesaire. Sonradan başkaları oyun yapacak. Bunlar gelip benim iPhone binasına gelecekler. Anladın mı? Oyunlarını gösterecekler. Öyle ödemeler yapıp bunların oyunlarını da iPhone'daki uygulamaya, yani App Store var sanırım vardı, anladın mı? Oraya yükleyecektik. Sonra telefonlarına oyunları indirebileceklerdi. Sonra bir ara iki yüz e, bilmem küsur iki yüz elliden fazla oyun vardı, anladın mı? Öyle iPhone e, gidiyordu. Hani iPhone o ara hani e, böyle el konsolu Game Boy falan, hani el Atari'si gibi olan hani piyasadaki en iyi el Atari'si, el Atari'li telefondu yani. <clears throat> O ara Oscar Isaac'ken. Hani o ara e, hem telefon olup hem de oyun oynanabilecek e, başka kalitede telefon yoktu piyasada yani. En iyisi iPhone'du yani. Ama asıl olayı da iPhone'un telefonlarının o değildi. Asıl olayın ne olduğunu merak ediyorsanız gidin dediğim gibi eski yeni iPhone adlı videoya bakın, tamam mı? Neyse e, buradaki olay buydu. Oscar Isaac'im, gittim yatı buldum. Yatın bir tarafına saklamıştım U S B'yi diyeyim. Aldım U S B'yi. İçinde programlar var. Anladın mı? Taciken kalma <laughs> programlar. İçlerinden biri de Unity üç D'ydi. Bir de şöyle bir şey var. Hani bu Unity üç D'yi ben kurdum ama hani bir görünüyor bir program. Orada bir yere bir, bir şeyler yazıyordum. Program bambaşka bir programa dönüşüp çok daha kaliteli <laughs> hale geliyordu. Abi onu da o şekilde söyleyeyim. Ee, bu Unity üç D için de geçerliydi, anladın mı? Yani o ara elindeki Oscar Isaac'ken o Unity üç D'yi sen iki D oyunlarda yapabiliyordum, anladın mı? Yani ilk ben ilk Unity üç D'yi piyasaya sürdüğümüzde sadece üç boyutlu oyunlar yapılabiliyordu, anladın mı? Ama normalde Unity üç D'de aslında Unreal Engine'e entegre ettiğimiz bir program yani, anladın mı? Unreal Engine'i aslında ilk de ilk kez iki D oyunlar yapmak için. İlk başlarda da dediğim gibi iki D oyunlar öyle yapılırdı. Ressamlara özellikle ihtiyaç vardı. O resimlerin fotoğrafları çekilip bilgisayara aktarılır, anladın mı? Oradan Atari'ler oyunları ortaya çıkardı. Sonra işte Unreal Engine'i şey yapıyordu. O ara bir devrim gibi bir şeydi aslında. Yani çok daha kullanışlı bir şeydi sanırım. Sonra iki D'ydi ama sonra buna ekstra bir program daha geliştiriyoruz üç boyut için. Sonra entegre ediyoruz, anladın mı? Yani Unity üçte aslında bir kısmı Unreal Engine'in içinde olması gerekiyor, anladın mı? Tabii e, programların isimleri sanırım böyle bir şeydi, anladın mı? E, ama benim Oscar Isaac'ken e, Unity üçte elime öyle geçiyor. Zaten ciken benim geliştirdiğim bir programdı. E, haliyle sadece sende mi vardı yani, yani nükleer bombalardan diğerleri, diğer çalışanların, mühendisler katlolmamışsa <laughs> onlar da bir yerde sağlamış olabilir ama onlar katledilmişlerse o ara program <laughs> sadece bende vardı.
<laughs> Ben de programı öyle sakladım. Bir yata sakladım. Anladın mı? Gittim aldım. Bilgisayara yükledim. yirmi beşe yakın oyun yapmıştım. Bu arada Moon Knight'ı çekmeye başlamadık. Anladınız mı? yirmi beşe yakın e, elimde mobil oyun vardı. Hani bu mobil oyunlar yine <laughs> öncelerden kalma <laughs> oyunlar falan mıdır? Yani bilmiyorum, bizzat yaptım diyeyim ama vesaire yani. <clears throat> Şey olarak böyle, tamam mı? Sonra Moon Knight'ı çekmeye başlıyoruz. Hani rüyalarımda tam olarak olaylar böyle gelişiyor, anladın mı? Sonra ne oluyor? E, sonra e, yani daha Conan'ı çekeceğim falan. Sonraki zamanlarda yani Conan'da da başrol oynamıştım. Oynamıştım. <clears throat> Ee, iPhone'u geri alacağım. Anladın mı? Ve ilk iPhone dokunmatik o dönemin, yani belki kendi ürünüm olan ilk iPhone telefonları ortaya çıkartıp bir milyar dolarca para kazanıyorum burada. Ama buradaki doksana yakın oyun hem Gameloft logolu hem de bizzat bana ait olan, yani el emeği göz nuru oyunlar diyeyim, anladın mı? De o aralıklarda. Ve e, sonra ne oldu? Sonra tabii App Store diyeyim. Tabii uygulamanın ismi App Store, oraya bir şey diyemeyeceğim. Sonra iPhone'lardaki oyun sayısı artacak. Yani iki yüz elliye falan geçecek, anladın mı? Başkaları oyun yapacak, mobil oyun, onları alacağız falan, anladın mı? Öyle devam edecek ama hani toplamda oradaki doksana yakın oyunun öyle yani Gameloft'un yani bizzat e, benim, bana ait olan e, oyunlar olmuş olacaklardı. İşte e, Karl, Oscar ve e, iPhone oyunları ve Gameloft e, markam diyeyim. Yani şirketten ziyade bir marka olarak kullanmıştım yani oyunlarda görünüyor logo olarak, anlamam. E, böyle. De bu oyunlardan da para kazandın mı filan, orada daha çok iPhone satışlarından iyi bir e, cukka elde etmiştim, anladın mı? Buradaki hikaye bu. Yaptığın doksan oyun neler, hangileri, kim ne filan falan diyebilirsiniz. Bilmiyorum vesaire, yani biliyor da olabilirim. Şu beş yer çıkardı <laughs> filan falan ama e, doksan bir küsur oyundu yani. E, Unity üç D ile yaptığım diyeyim, anladın mı? Ve benim Unity üç D ile iki D'de yapabiliyorsun ve ekstra biraz daha gelişmiş hani yani bugün yani bir kere zaten Unreal Engine kütüphanesi çok fazlaydı, anladın mı? Ee, yani bugün Unity üç D diye bilinen programdan daha iyi olabilir benim o dönemki Unity üç D programım, anladın mı? Ee, öyle yani hani ilk yüklenen, yüklenen dandik, sonra orada bir yere var. Orada tuşa basıyorsun, orada bir şey açılıyor, orada gizli bir kod yazıyorsun. Program kapanıyor, tekrar açılıyor ama bu sefer dolu dolu açılıyor yani, anladın mı? Hep çok özellik veren bir şeyler geliyor, anladın mı? Öyle oluyor Unity. O, o da yine böyle saklama ve yazılımsal hileler var tabii, anladın mı? Ee, Unity üç D için de bu vardı. İşte orada Unreal Engine'de hile sanırım C D'ye veya U S B aktarılamıyor oluşuydu, anladın mı? Yani Unreal Engine önce bir cihaza aktarman gerekiyor. Sonra bir cihaz daha yapman gerekiyor. Ona aktarman gerekiyor. Oradan U S B ve C D aktarmak gerekiyordu falan falan yani. Aralarındaki fark da öyle bir şeydi. Yani program bilgisayardan çalınmasın, anladınız mı diye böyle e, yapımında veya e, yazılımında böyle kodlar eklenmiş sanırım Unreal Engine'in. Engine'in.
Filan falan e, şey olarak böyle. E, Oscar Isaac ve mobil oyunlarım, iPhone oyunlarım diyeceğim. Çünkü mobil demeyeceğim. Çünkü bunlar sadece iPhone'da oynanabilen oyunlardı. E, anladın mı? O ara hem dokunmatik hem kameralı e, telefonlar, iPhone'lar yani piyasaya sürmüştüm. Olayları da neydi? Sesi belli bir seviyeye açtıktan sonra ruh taşların saldıranından etkilenmiyorsun. Hatta belki diğer, emin değilim o sonrası ama diğer orta dünya yüzüklerinin saldıranından etkilenmiyorlar. Yani çömleklik olsun, mentörlük olsun. Ama oradan onlardan emin değilim yani. Ama ruh taşlarından etkilenmiyorum. <laughs> Yani onun için değil mi? O videoya bakabilirsin şey olarak. <clears throat> Ee, Oscar Isaac'ken yaptığım mobil oyunlar böyle. Ee, doksan bir küsür adet yaptım. Anladın mı? Mobil oyun geliştirdim. Hepsi iPhone'da vardı. iPhone'da yine benim şirketim ve o telefonlarda benim ortaya çıkardığım telefonlar, ürünlerdi. Ee, Unity üç D ile yaptım. Marka logo, yani oyunlarda görünen logo Gameloft yazısıydı, anladın mı? Oyunlarım bence daha şahlı ve kaliteliydi. Ee, hangi oyunlarda filan oralara şimdilik giremeyeceğim, anladın mı? Ee, App Store yani isim konusunda da emin değilim. Yani burada bu internetten oyun indirme var ama uygulamanın ismi App Store'un başka bir şey, oraya da bir şey emin değilim. Yani sonradan iki yüz elliyi geçecekti işte uygulama, iPhone'daki uygulamadaki oyun sayısı, anladın mı? Filan falan yani o öyle şey yapıyor. Aslında şey olarak e, yani o ara piyasadaki en iyi telefon yani, anladın mı? <clears throat> Ve de en çok tercih edilen ve de öyle kuyruklara girilen ki bir aynı zamanda da e, kulaklıkla dolanma e, şeyini başlatan, <laughs> herkesin kulaklıkla dolanmasına neden olan bir telefondu yani benim ortaya çıkardığım iPhone. Dedim, o videoya bakın, orada da bahsettim, anladım. Ama bu geliştirdiğim oyunlar böyle. Yani ben hani Moon Knight çekmeden önce yirmi beşe yakın mobil oyun yaptım ama bu ara sanırım iPhone elimin altında değildi. Ama ileriye dönük planlarım var. Anladın mı? Sanırım ileride iPhone'u geri alacağımı düşünüyorum. Anladın mı? O yüzden önceden mobil oyunları geliştiriyorum ki anladın mı? <laughs> Gördüğünüz gibi böyle kaç yıl bir, e, bir beş on yıl öncesi çok rahat hesaplayabiliyorum mu diyeyim, anladın mı? <clears throat> Sonra gerçekten gidiyorum şirk, eski şirketimi, iPhone'umu geri alıyorum, marka ve şirketimi. <laughs> Sonra ortaya çok daha şartlı ürünler çıkartıyorum filan. Bu Unity üç D ve Unreal Engine arasındaki fark ve benzerlikler böyledir, anladın mı? Benim Atari şirketime dair de öyle diyeyim. Yani Atari şirketin kuruluşuna dair video yaptım. Yani bizzat kurduğum yine elimi gözüm nuru bir şirket. Atari makineleri, Atari konsolları falan yapıyorum, anladın mı? Yani anladım yani. Filan falan. Ee, ilk başlarda Atari oyunları öyle ortaya çıksa ki burada ressamlar çok önemliydi bu oyunların ortaya. Sonra işte Unreal Engine'ı yapıyoruz, anladın mı filan derken biraz e, segment ve olaylar değişiyor işte Unreal Engine ile birlikte.
Sonra üç D çıkıyor. Yani burada ben hani G-Ken Street Fighter'ın üç D versiyonunda hem makine hem Atari versiyonunda yapmıştır, anladın mı? Yani Street Fighter, Mario bunlar bizzat e, benim yaptığım Atari oyunlarıydı. Başka da var. Eksik söylüyorum şu an. Bayağı eksik söylüyorum. <laughs> Anladın mı? <clears throat> Yani tabii değil bu kadar hızlı oyun için ben bir kere kuantum bilgisayarlarım vardı. G-Ken vardı. Anladın mı? Kuantum bilgisayarlar neydi? Altın orta dünya yüzüyle Araf dilimine geçip programlama ve yazılım geliştirebildiğin şeydi. Bu Araf diliminde bunu çok daha hızlı bir şekilde yapabiliyorsun, anladın mı? Benim elimin altında kuantum bilgisayarlar vardı, anladın mı? Yani normal, şimdi niye kuantum bilgisayara ihtiyaç oluyor? Normal bilgisayarlara hızı yetmiyor yani herif Araf diliminde A'ya basıyor. Dakikalar geçiyor. Ekranda anca A beliriyor, <laughs> anladın mı? Kuantum bilgisayarlarda direkt A'ya basınca A oluyor yani, anladın mı? Şimdi o yüzden de hani böyle çok oyun yapmış olabilirim şey olarak da ama e, burada bazı avantajlı ve bazı ileri seviye teknoloji <laughs> falan falan. <clears throat> Onun dışında dedim Vision'lar vardı, anladın mı? Vision'lar bilgisayarda çok hızlı modellemeler yapabiliyor, anladın mı? Hani onda öyle durumlar da var falan falan, değişik taktik ve yöntemler var. Hani tanıdıklar vardı. üç beş yani şimdi oyun sayılarım çok gelebilir size, kısa sürede çok fazla oyun yapmışım gibi, anladın mı? <laughs> Şimdi burada sekiz aya bir oyun gerçekleştiriyorum. Ben sekiz saate bir oyun yapıyorum, anladın mı? Ee, yani yol yöntem var sanırım diyeyim, anladın mı? Olay öyle diyeyim. Olayı böyle şey yapayım. Gameloft kısmı da böyledir. Ee, tam olarak şirket ismi olarak aldım mı Gameloft'u? Olabilir, olmayabilir. Ama bu iPhone'larda benim o doksan oyunda görünen logo ve giriş introsu Gameloft'tu, anladın mı? Ve G yani. Yani G'ye de gönderme yapıyorum yani. <laughs> Falan falan yani. G ve Oscar Isaac geçişi de öyle yani. Kendimi yani şimdi ben, ben kendimi gençleştirdim G kuvvetiyle. Anladın mı? G oldum ama yani George Clooney'e benziyorum. Sonra gittim klonum olan George Clooney'i yaratıyorum. Klonum benim. <laughs> Muhtemelen George Clooney'e benziyor olabilirim ama klon <laughs> falan falan, anladın mı? Sonra öyle yani Oscar Isaac olacak sonra. Yani Moon Knight'ı çekmeden önce de yirmi beşe yakın mobil oyun yapmıştım zaten. Toplamda doksan bir küsur mobil oyunu yapıyorum. Ee, öyle söyleyeyim şey olaraktan ve hepsi iPhone'da vardı. Ee, işte <clears throat> e, böyle. E, valla iyi ki de Gken programlarımı yata saklamışım ama <laughs> koyayım. Çok işime yaradı. Şimdi mesela ben başka programlar da sakladım. Ee, şimdi aslında bazı yerlere bazı film yapmama yarayan bazı şeyler saklıyorum. Anladın mı? Bunları ara gidip alıp çok işime yarıyorlar hem başarılı film yapmam için falan, anladın mı? Öyle söyleyeyim ama hani Unity üç D'yi nereden buldun Oscar Isaac'ken? Oradan buldum, anladım yani. Yani ki üç D dediğime bakmayın. E, bu elimdeki Unity'yi iki D de yapabiliyorum. Bir tane eksi kaliteli, hani orada bir yere bir şey yazdım. Program kapandı, açıldı. Çok daha daşaklı, bol malzemeli olarak bir şey geldi, anladın mı? Unity üç D için yani şey olarak.
Hatta yine bu programın bir taraflarına bir şey yazıyorsun. Anladın mı? Programın P D F'ini indiriyorsun. Yani bu programı nasıl kullanabilirsin? Bu programda hangi kodlar hangi işlevleri yapar? Bunun P D F'ini öyle elde ediyorum. Anladın mı? Yani bu programa bir şeyler, bir taraflarına bir şeyler saklanmış şeklindeydi. Nereye ne saklandı biliyordum. <laughs> Demek ki ben saklamışım ya da saklattırmışım. <laughs> Durumlar böyle yani. Tabii dünyaya nükleer bombalar düşmeden önce sana haber geldi mi? Dünyaya nükleer bombalar düşecek diye. Sen de gittin bir depolama olaylarına mı girdin, anladın mı? Böyle bir durum mu oldu falan. Öyle sorular da sorulabilir, anladın mı? Neyse, Oscar'dayken yaptığım mobil oyun sayısı doksan bir küsürdür. yirmi beş tanesini daha Moonlight çekmeden önce yapmışımdır. Unity üç D'yi kullanarak yaptım. Ee, Unity üç D odur. Unreal Engine'iydi. Oydu. Önce Unreal Engine öncesi de Atari oyunları öyle yapılırdı. Anladım. Ee, te-, bilgisayar terminal teknolojisi aslında, e, çok işlevsel bir teknolojiydi falan falan. Şimdi ben hani bazı, şimdi ben hack, e, yine bakarsanız Karl ve hack yazılımları diye, hack programları diye şey yaptım. Orada ben hack programları da yaptım. Neyse, terminaller öyle yani şey olan. Neyse vesaire. E, oyunlarımın ismine gelecek olursak artık onları da başka videoda, e, açıklarım. doksana yakın oyun, <laughs> mobil oyun ismi sayarım orada. <laughs> Anladın mı? Öyle söyleyeyim. Bu oyunlardan direkt para alamıyordum ama, e, sanırım bu oyunlarda reklam vardı. Özellikle ben kendi reklamını yapıyordum. Anladın mı? Yani burada kendim bir reklamda oynuyordum. Sonra bu mobil oyunlar sanırım görünüyordu. Böyle tanınırlığım aslında biraz da buradan sanırım. <clears throat> Ama para kısmını iPhone satınca kazanıyordum ama oradan da iyi kazanıyordum yani. Dediğim gibi kuyruk oluyordu iPhone'u satın almak için, anladın mı? Ee, öyle. Burada reklam vardı yani oyunlarda. Ama reklamlarda ge-, oyundaki o reklamlar genelde benim, ben oynardım, bir şeyler söylerdim. <laughs> Falan falan, anladım. Ve böyle Oscar'dayken böyle orada da öyle şekilde ünleniyorum. Anladım. Mobil oyun reklamlarından aslında beni bayağı bir kitle tanıyor olsa gerek oralarda, anladım. Yani Hollywood oyuncularından daha ünlüyüm orada. Anladın mı? Çünkü lanet pis bunak. Gerizekalı bunak. Hiç sevmem ya. Çirkin pislik. <laughs> E, Hollywood oyuncularından daha ünlüydüm. Yani Hollywood oyuncuları bir milyon kişi mi tanıyor? Beni yüz milyon kişi tanırdı, anladın mı? Çünkü iPhone'daki mobil oyunlarda reklam olarak ben çıkar bir şeyler söylerdim. Bir şeylerin tanıtımı veya bir şeylerden bahsederdim, anladın mı? Bu olaylardan sonra aslında çok uzun birçok kişi gelip bana oyunları vardı. Bizim oyunumuza iPhone'u yükle falan diyor. Aslında bir arada yüklemedim, anladın mı? Çünkü şimdi oradaki karizmam, anladın mı? Şimdi ben o oyunlar doksan yakın oyun var daha. Hepsi de bana ait. Ama ben orada kendi reklamımı ve kendi tanıtımlarımı ve fikirlerimi <laughs> aşılayıp <laughs> psikolojimi ve beyinlerini yıkıyordum, anladın mı? Şimdi başkaları da anladın benzerini yapabilirdi. Aslında ilk başta başkalarının oyunlarını buraya yüklemek istemedim. Onu da o şekilde söyleyeyim ama Bilmiyorum, sonradan iPhone'lardaki oyun sayısı iki yüz elliyi aşacaktı ve artık hani başkalarının oyunları falan olacak, bilmiyorum. Değil mi? Bu gibi durumlarda bazı cihazları korumak gerekiyor, anladın mı? Hani bağlantıları falan, bazı kodların şey falan, anladın mı? Yoksa şey olmaz. Falan falan. Tabi buralarda sert olmak gerekiyor. Yoksa elinizden trilyon dolara alırlar yani, anladın mı? Böyle Amputistan gibi ülkeler koymak <laughs> gerekiyor. Amput bıraktıklarımız oraya <laughs> ceza olarak falan falan yani. Yoksa çalarlar yani, anladın mı? Falan falan. Yani neyse ki yani şimdi hani Araplar sadece el kesiyor ama hani tabii ben sadece el kesmek ne demek ki yetim. <laughs> Benden çalmak çok daha e, vahim sonuçlar olur, anladın mı? O yüzden en iyisi Araplardan <laughs> çalmak. Benim mallarımdan uzak durun yani, onu da açıkça belirteyim yani falan. Yani <laughs> sanırım burada hırsızlara karşı en iyi davranan Araplar <laughs> falan falan yani. Ben, ben çok daha tehlikeli olabilirim falan. Ee, dermişim gibilerine öyleyse bir çıtlatıyorum. Sonuçta ben tehlikeli adamım ama ben de az bir şey değil. <laughs> Yani Oscar Isaac'ken işte asıl he, tanınırlığımın ve Hollywood oyuncularından daha ünlü ve daha bir yıldız olmamın, dediğim gibi orada ben e, ne tanrı gibi bir şeydim, anladım yani. Oscar Isaac'ken bütün kızlar öyle yani. Anladım. Neden? Çünkü doksan yakın mobil oyunum vardı. Arada bu oyunlarda reklam çıkardı. Reklamlarda da ben <laughs> ben görünüyordum, anladın mı? O yüzden Oscar Isaac'ken aslında Hollywood oyuncularından daha çok tanınırdı, bilinir. Ee, daha ünlüydüm. Anladım. Altını o şekilde çizeyim. Çünkü o şekilde. <laughs> Bu oyunlar iPhone'larda oynanılıyordu ama iPhone satış rakamları da çok fazlaydı. Yani Oscar Isaac'ken hani filmde oynamamı gerek yoktu zaten. <laughs> Reklamlardan anladın mı? Çok daha ünlüydüm yani, anladın mı? Hani filmler yani on filmde oynasan, on, on tane sekizlik filmde oynasanız benim kadar ünlü olamazsınız yani. <laughs> I M D B sekiz olan film yani, öyle söyleyeyim. E, vesaire yani. E, bu yaptığım mobil oyunlarda e, aslında onlar da çok iyi oyunlardı sanırım, anladım. Şimdi neden öyle diyorum? Yani o ara yani bilgisayar oyunu oynamaktansa iPhone'da mobil oyunu oynamayı tercih eden burada bazı istatistikler ortaya çıktı, anladım. Oradan diyorum. Demek ki doksan oyunum aslında çok iyi. Yani bilgisayar oyunu oynamaktan gelip iPhone'da mobil oyunu oynuyorlardı, anladın mı? Ee, onun dışında benim bu yani App Store diyeceğim ama isim konusunda emin değilim. App Store başka bir ismi olabilir ama App Store de olabilir. Anladın mı? Yani bu oyun yüklenen o ara öyle vardı yani, yapmıştık diyeyim, anladın mı? Ya bunu tabii başka mobil telefonlar için e, e, tersine mühendislik yapıp, anladın mı? Şimdi orada ekstra bir e, tanınırlığım olabilir. Şimdi bunlar, bu oyunlar farklı telefonlara da yüklense yine sanırım reklamlar çıkıyor ama <laughs> reklamlarda gene ben varım <laughs> falan falan, anladım yani. Dünya çapında dedim hani on tane sekiz I M D B sekiz olan filmde oynasanız benim kadar ünlü olamazdınız, anladın mı? Yani Oscar Isaac'ken öyle bir doruk var. Doruk noktasındaydım, anladın mı? Yani buradan da kıskandığını yani Hollywood şeyleri, oyuncular kıskansın, anladın mı? Yerini bilsinler. Onlar yerini bilsin. Kimse <laughs> sizi ünsüz şeyler. Benim yanımda sizin ünlünüz ne amına koyayım.
Ya yani Carver One desen zaten Netflix'te bana ait bir sekme var ama. <laughs> Herkes yerini bilecek. İşte buradaki hikaye, buradaki gerçekler de böyleydi. Yani hani burada mesela mesela Ruslar İngiliz filmlerini izleyemiyorlar. İngilizce bilmedikleri için ama benim yaptığım iPhone oyunlarını oynayabiliyorlar. Oyun oyundur çünkü, anladın mı yani? Ya yani buradan ne Ruslar film izleyemiyor belki İngiltere, Amerika filmleri ama Amerika oyunları oynayabiliyorlar. Ve bundan zevk alabiliyorlar. Yani izledikleri filmi anlamıyor İngilizce bilmeyi mesela yani. Anladın mı? O yüzden e, şey olaraktan diyorum hani gibi gibi yani vesaire. Neyse e, şimdi bura böyle bu Oscar Isaac'ken Gameloft çatısı altına şirket Gameloft orada e, şirket diyeyim anladın mı? Oyunlarında görünen logo intro Gameloft G, G'ye de gönderme yapıyorum orada Gameloft, anladın mı? doksan yakın iPhone'larda mobil oyun vardı. Bana aitti. Uzun bir müddette ben başkalarının oyunlarını iPhone'a koymak istemiyordum. Anladın mı? Oradaki neden de oradan kaynaklı. Hani ben sırf bu oyunlardan <laughs> anladın mı? Şimdi başkaları da aynı taktiği özellikle benim telefonlarımda uygulamasını istemedim. Anladın mı? Burada ama bilmiyorum. Sonra belki bir şartlar koşmuş olabilirim. Oyun, reklam öyle şartlar koşmuş olabilirim. Oyunlarda şu kodlarda çalışacak reklamlar diye. Öyle belki başkalarının oyunlarını iPhone telefonlarını almış oluyorum falan falan. Buradaki hikaye tam olarak aşağı yukarı böyledir.